Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz şu efsanevi base. Hani hatırlıyorsanız ben demiştim ya Argentavis videosuyla doedicurus eğitimimizde. Arkadaşlar allo videosu gitti diye. Şimdi arkadaşlar o video ile beraber giden bir sürü video var. Haberiniz olsun. Öncelikle size bunu söyleyeyim. Şunu da kapat. Zaten pingim var. Bir sürü tilt oluyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar öncelikle zaten seramız vardı. Buraya da sera attık. Zaten serverımız 5x olduğu için bayağı bir malzeme kastık. Bu base'in yapılış videosu elimde var. Ama yarım yamalak. Gerçi yok lan, ben hepsini sildim onların. Var ya, yanlışlıkla bir hepsini sildim. Ya yaklaşık şu base'i yapmak 2 saat falan, hatta daha fazla. Çünkü biz uyandık, sabah uyandık falan filan. Bayağı uzun sürdü. Bu base böyle, etrafı da böyle kapladık. Bir de bunun malzeme kasması da uzundu ama işte biz mesela doedicurus'la Argentavis'le taşıyorduk. Bir de altın tasma falan aldık Argentavis'e. Bir vuruyorduk 900 taş çıkarıyordu. Yani bir de biz bayağı çiftleştirme yaptık şöyle. Hatta size mutasyonlu hayvanlarımızı da göstereyim. Şurada bir tane ankilomuz var bebek. 10 tane mutasyonu var ama renklerinde bir farklılık yok. Baksana bak, 7'ye 3 ama renkler aynı. Şurada bir tane ankilomuz var. Artık yok. Ha, üçlü bir tane vardı. Bak o yine birazcık beyazdı ama o da öldü. Şimdi diyeceksiniz ki şurada mesela bir sürü direwolf falan mutasyon arıyoruz. Yani öyle söyleyeyim size. Allosauruslarımız burada Griffin yumurtası yapmak için. Griffin tame'lemek için daha doğrusu. İşte Oviraptor falan var burada. Doedicurus dediğim gibi zaten bayağı bir mutasyon tarzı değil de çiftleştirdik işte hasar basıp ağırlık basıp vesaire şeyler artsın diye. Mamutlara da yaptık bunu. Hatta bir tane mamutumuzda bir mutasyon vardı. Heh, aynen bakın bunda bir mutasyon var. Bunların hepsini feromonsuz yaptık bu arada. Argentavis'te de var. Nerede o? Ha şu. Yavru Argentavis'te de bunda da 2 tane var arkadaşlar. Yani dediğim gibi her şeyin mutasyonunu yapıyoruz. Zaten PvP'de bu çok kolay çiftleştirmek. Çünkü oyunda olmanıza gerek yok sürenin geçmesi için. Peki bunların hepsini nasıl yaptık arkadaşlar? Klimamız yok. Yani herhangi bir jeneratör yok etrafta. Arkadaşlar şu hepimiz şeyde gördüğümüz hayvan bataklıkta hiçbir işe yaramıyor diye sevmediğimiz hayvan Dimetrodon klima işlevi görüyor arkadaşlar. Biz bütün hayvanları bunun yanına, mesela ben bunun yanına 50 tane yumurta koysam döllenmiş, yine de hiçbiri soğumayacak ve dümdüz olacak. Şimdi arkadaşlar ben şunları mesela şey diyeyim. Nedir o? Bu da çok uzun sürüyor be. Neyse arkadaşlar ben mesela şu raptorları çiftleştireceğim. Burayı büyük ihtimal hızlandıracağım. Çünkü yavaş yavaş artıyor. Dediğim gibi şunları çiftleştireyim, size bir göstereyim olayı. Şöyle dur dur çalalım.
Aynen öyle. O Dimetrodon harbiden. Her hayvan bir işe yarıyor arkadaşlar şu oyunda. Yani dikkat edin. Hepsi bir işe yarıyor harbiden. Oğlum dur diyorum ya. Lan oğlum benim pingimden dolayı var ya hayvanlar şey oldu ya. Ay. Ya şurası da bizim çiftleştirme mekanımız da. Şimdi raptorları oraya sokmakla uğraşamayacağım. Ya aman ya arkadaşlar işte klima görevi görüyor. Vallahi bak ben videonun sonunda bir tane yumurtayı alırım şimdi. Benim deli gibi pingim var. Çiftleştiremiyorum bunları. Şimdi diğer yere geçelim. Şimdi şurada pteranodonlarımız var. Bunlar da hep çiftleştirilmiş. Zaten hepsi renkleri aynı fark ettiyseniz. Burada iki tane pesi var. Ercan abi bunları niye tame'ledi bilmiyorum. Abi bu pesi ne işe yarıyor biliyor musun sen? Ha. Öylesi. Ercan abi şey işte bunlarda da mutasyon falan olur mu diye bakmak için yapmış da. <laughs> Öyle. Şimdi burada zaten bir sürü Allosaurus'larımız vardı. İşte bunların videosu çok zevkliydi. Hepsini aynı videoda tame'ledik ama işte video gitti arkadaşlar. Burada da Dodo şeyi yapacağımız için bir Dodo sürüsü var. Çiftliği var daha doğrusu. Burada da Dodo Scale mevzusunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Çiftleştirdikçe bunlar büyüyorlar. Mesela bakın şuradaki Dodo en büyükleri. Çünkü Dodo Scale 1.9 mesela şu daha küçük. Bunun 1.5. Çiftleştire çiftleştire böyle Dodolar büyüyor. Biz de böyle kocaman bir Dodo yapacağız. Onun da videosunu çekeceğim zaten. Burada diriltme platformumuz var arkadaşlar. Etrafında kapattık hayvanlar çıkmasın diye. Burada da dungeon'dan vesaire hayvan alırsak implantları vesaire tame'leyeceğiz. Alırsak değil, dungeon'a falan yakında gireriz alırız yani. Burada bir arenamız var. Mağaralardan yapmak için rahatça. Çünkü agro almıyor arkadaşlar bu arenalar, haberiniz olsun. Burada zaten Phiomia var tarım için. Gübre kutuları işte bok koyuyorsunuz içine düzeliyor. Burada da seralar var. Ben buraya bir tane daha bu sabah X bitkisi gördüm Ulu Ayı'nın içinde. Dedim koyayım lan bu ne işe yarıyor falan filan. Harbi bir taret gibi bir şey. Garip ya. Ben X bitkisinin olayını hiç bilmiyorum. Aynen öyle. Burada da bayağı şeyimiz var. Tarım. Buralar dolu tabii de ben şimdi böyle size sandıkları falan hatta gösterelim ya. Bu ağzına kadar dolu bizim bütün tarımlarımız. Çünkü arkadaşlar zaten online'da olduğumuz için sabah öğle akşam tarım çıkıyor yani. Ağzına kadar hep böyle doluyor. Aynen öyle. Söyleyeyim. Arkadaşlar biz mesela en sonki videoyu bu seriden galiba 2-3 gün önce attım. Biz o 2-3 gün önce çektiğimiz videoyu 2 hafta önce, 1 hafta önce falan çekmiştik.
Yani şu an videodayım değil mi? Aynen. Yani bir hafta, 1,5 hafta falan online'da kasılmak zaten eğer iki kişiyseniz kolay. Çünkü server 5x. Yani şuradan bir leaf topluyorum. 15 tane 20 tane geliyor yani. Zaten hayvanları topladım için. Şimdi evimize girelim. Şu tepede bir tane endüstriyel rafineri ocağı var. Onu zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek. Ah, eve giriyorum, geri yatıyor Allah'ım. Neyse. Şimdi kasalar falan var. Dümdüz bunun içine malzemeleri yapıyoruz. Zaten şu an evin mimari yapısı önemli. Ha, şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar biz bu arenayı eğittik. Yeti mağarası yaptık. Biliyorsunuz ki server casual açmıştık. O yüzden arkadaşlar serverda yeti falan yapmak çok kolay. 7/24 kasabiliyoruz. Hatta şöyle Allah'ın rızası için şu dolap açılsa. Gördüğünüz gibi şöyle bir sürü gelişmiş yayımız var arkadaşlar. Ama bir sürü. Bunların hepsini de şey yapacağım. Haberiniz olsun. Bir ara endüstriyel öğütücü öğüteceğiz. Onun da rahatlatıcı videosunu yaparım oğlum. Ne oldu bir anda ahşap rampanın içine girdim. Neyse. Şimdi demek istediğim bu. Buralar bu kadardı. Ev böyle ama beğendiniz mi bu arada? Evi beğendiyseniz. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar aşağıya bir böyle beğenme emojisi atarsınız. Hatta ev güzel olmuş tarzı bir şey yazarsanız ben de sizin buraya kadar geldiğinizi anlamış olurum. Burada da rafineri ocağımız var. İşte kömür falan üretiyoruz böyle. Bilmem, garip garip. Rafinerler var burada da hiç kullanmıyoruz. Şimdi asıl gelelim surlara. Şimdi buraya da böyle inişli çıkışlı bir şeyler yaptık. Ev bence gayet güzel. Sütun bütün koyduk. Bir de şuralara hep böyle sera penceresi koyduk ki hani cam misali. Gayet güzel çitler falan. Zaten bu, ama bu bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yordu yani açıkçası insanı. Bir de yani ben bir yerden çıktım. Aynen öyle. Bir de bu malzemeleri yapıyorsunuz. Mesela ben bir geliyorum 50 tane duvar basıyorum üstümden. Taşıyamıyorum. Gidiyorum yok işte onu Ar-Ge'ye yüklüyorum. Bilmem ne bilmem ne. Şimdi öncelikle şu kısım birinci sur. Böyle surlar yaptık. Güzel oldu. Sur değil lan aslında. Bu ne denir ki buna? Kubbe mi diyeyim? Yok be, ne kubbesi. Ya aynen öyle işte, böyle bir yer. Ama bakın bu çok güzel değil şurası ama hepsine şu sura yaptığımız sur değil ya. Ne deniyor lan buna? Ama buradan giriş yok Ercan abi, ne yapmışsın? Aşağıdan <laughs> giremiyoruz en güzeline. Heh. Şurası bakın böyle dolamaçlı yaptık. Burayı çok güzel oldu bu harbiden. Bu böyle oldu da diğerlerini gerçekten yapacak vakit bile bulamadık yani, öyle söyleyeyim size. Evet. Ha, aynen sıkıldık yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu base böyle. Ya Bronto falan eğitelim. Eğiteriz abi. Hatta aynen eğitelim. Ben oğlum ne oluyor ya? Benim şu pingim beni öldürecek. Ben hatta size şuradaki hayvanların statlarını da göstereyim mi? Çünkü çiftleştirdik vesaire. Ne yapak? Aynen. Tamam. Ben Bronto falan eğitelim. Tamam abi, o zaman ben... Neredesin sen? Ha tamam, gördüm. Geliyorum abi sana doğru. Hatta bir dakika abi, şu base'in şeyini havadan da yüksekten de bir göstereyim de. Öf. Çok iyi ya. Tamamdır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hemen gidelim Ercan abinin yanına. Şu Bronto var bir tane. Ama abi benim yanımda benim tüfeğim yok yani, haberin olsun. <laughs> Benim tüfeğimi Ercan abi çalmış. <laughs> Sandığa mı koydun? Tamam abi. Neredesin? Heh, Bronto burada. 270 level. Şurada bir tane daha var abi. 90 level kocaman. Şurada bir tane Equus var abi. Lan bu Equus değil. Abi unicorn var. Grif mamamız yok diyor Ercan abi. Bunu nasıl edeceğiz? Taşıyor mu ki Argentavis? Dur ben deneyeceğim abi. Aa, aldın. Vallahi aldın. Aynen arkadaşlar. Sersemletir mi acaba bu Ercan abi şimdi? Yok ya abi, en kötü atana kadar gidelim şunu base'e atalım da. <laughs> Ayaküstü unicorn bulduk. Hep istiyorlardı benden single seride unicorn tame'le diye, bulamıyordum bir türlü. Alın size unicorn. Neredesin abi sen? Ha, gitmişsin. Abi aynen yolla. Abi hayvanları pasif yap da. <laughs> Hepsini pasif yap. Yok be, nereden çıkacak? Ha. Yok be abi, hiçbir yerden çıkamaz. Vallahi mı? <laughs> Tek boynuzlu at kalıntısı. Ben bunu yiyeyim abi, bir serhoş olalım.
Yiyorum. <laughs> Dın. Allah. Ne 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 ne. Oğlum buraya o müziği koyardım da telif yer miyiz acaba ya? <laughs> Ne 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 ne. Bunu nasıl sevmiyoruz? Bayıltıyoruz mu bunu? Ha. Anladım. Bunlar Griffin maması yiyor o zaman. Vay olaya bak lan. Şey, o zaman abi Griffin maması yiyorsa bunlar, biz Allosaurus yumurtalarını tekrardan toplayalım. Oğlum bu şey bitmiyor mu abi? Sınırsız mı bu şey? <laughs> Kafayı yedim ya ben. <laughs> Ha. Evet. Arkadaşlar bu şey biliyorsunuz ki, biliyorsunuz mu bilmiyorum daha doğrusu. Arkadaşlar bu Dungeon'dan Tek Kibble Prosedür diye bir şey çıkıyor. Onda mesela siz implantını koyuyorsunuz hayvanı, size direkt onun kibble'ını veriyor. Biz de eğer onu alırsak yani Dungeon'dan Griffin kibble'ını çok rahat yaparız implantından dolayı. Ama şöyle bir ihtimal de var. Bazen implantını veriyor, sonra size şey yapıyor. Eğri de yapabiliyor arkadaşlar hayvanı. Haberiniz olsun. Biz bunu tame'leyeceğiz o zaman. Biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Bu biraz zaman alır ama bu ölmüyor değil mi abi? Bunun öyle bir despawn olma olayı yok herhalde. Abi o zaman kaçmaya başlar. Şahlandıysa kaçmaya başlar. Abi onu al, dodoların yanına koy. Dodolardan hiçbir şey <laughs> olmaz ona. Heh, aynen öyle. Tamam arkadaşlar, o zaman biz Griffin yumurtasını falan bayağı bir almaya çalışalım. O zaman şu bölümde bir tane Bronto tame'leyelim ya abi, gel formaliteden. Arkadaşlar biz şu silahları bulalım. Tamam bir dakika. Arkadaşlar tüfeği buldum ben. Şimdi şey yapacağız. Yanımıza da havuç aldık. Balsam da var. Bende değil, Ercan abi de balsam. Gidelim şu Bronto'yu tame'leyelim bari. Unicorn'u aldık. Bir tane de Bronto'yu tek. Hani Dungeon'a gireceğiz şu tek kibble prosedür için. Tıbbi içecek, azul meyvesi falan, tinto minto toplayacağız ya bayağı. Uyarıcı falan derken narkotiktir, uyarıcıdır. Bunlar için biliyorsunuz lazım. Bayağı bir meyve lazım yani. O yüzden bir tane Bronto eğitelim. İyi olur. Şu alttaki 90 level, öndekini bayacağız abi. Ha şu. Aynen öyle.
Kadın. Ha aynen. Neyse ben vuruyorum abi o zaman. Aa vuramadım. Neyse ya body shot atacağım. Yok be bu bayılır direkt. Ha vardır bir 17K.
Hesabın şeyi ne?
Bir dakika. O, abi 10K atmışız zaten.
Senin bu BP adamın şeyi nasıl?
E-postası mı?
Kullanıcı adının şifresini biliyor musun? Kullanıcı adı ne?
Radar 1907. Atar abi. Ne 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 ne. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Hop. Kurttan kaçtı köpeğe geldi. <laughs> Bana geldi. Zınk. Baba baga sokuyor oyunu, baga sokuyor. Oğlum bayıl lan artık. Var abi bir 20K var en az. 32K, 34K. Sanki giga itiyoruz. 25K'da. Aynen öyle. Rüt düt düt düt. Ha bayıldı. Bayıldı bayıldı. Harbi mi? Arkadaşlar Steam meyvesi hayvanı acıktırıyormuş ha. Bir dakika dur, bu eğer harbi ise bir dakika abi. Mesela bende 4 tane var, yedirdim. Evet harbi lan. Tamam abi o zaman bekle ben bir Steam alayım geleyim. Steam meyvesi alayım geleyim. Ama gerçi nasıl alacağım ki? Ya abi heh tamam geliyorum. Bilmiyor şey ya, yarım saat. Allah'ım Allah'ım. Yo yo gittim ama ben. Şeye gittim ya. Base'deyim şu an neredeyse. Ya Ulu Ayı'nın içinde olmayabilir. Ben onlarla uyarıcı basmıştım. En kötü kasarım ya ama. Narkotik bastık, bayağı uyarıcı bastık. İşte yok dayanıklılıktır, sağlıktır bilmem ne. Gerçi Piomia'nın içinde vardı ya bayağı. Ha. Alıyorum bir 200-500 tane. Zaten yeter. Evet. Evcilleştirme verimi düştü değil mi? Düşer şeyden.
O zaman gerek var mı abi Steam'de yedirmeye tekrardan? Ama abi zaten azar azar yemiyor ki. Seri seri yiyor hemen. Ya evcilleştirme verimi de düşüyorsa düşsün ya o zaman. O zaman. Yedir abi. Abi sen balsamı yedirsen evcilleştirme verimi düşmez. Yedir balsamı. He yiyor abi bunu niye yemesin? Aynen öyle. Ya tamam neyse bir şey olmaz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar bu kadar çelişkiye girmemize gerek yoktu. Şimdi ben videoyu durdurayım. Bu niye bu kadar uzun sürecek ya? Ne yapalım biz bu sırada? Abi ama Kibble. Gerçi evet ya al abi 2-3 tane Kibble. Stegosaurus Kibble mi? Yok Carbonemys Kibble istiyor Bronto. 3 tane al abi. Bir set al. Ya 3 tane al yeter. Burada bir tane Spino var. Kaç level? 10 level. Aynen öyle ya. Rex Max görürsem ben. Arıyorum ben birazcık. Belki bir şeyler buluruz. Tamam abi. Belki şey ya Quetzal da lazım bize arkadaşlar. Titan'a belki yürürüz. Titan'a eğitiriz. Aa ben Tuso bulmuştum ha. Abi benim bulduğum Tuso'yu da eğitebiliriz ha. Alfa Raptor var burada. Oluyor ama şeyle daha güzel ya. Top arabasıyla hem daha rahat. Ha evet. Bizde de destansı roket atar planı var arkadaşlar. Ben reklam izliyorum geliyor. Gerçi belki Ercan abiye gelmiştir de yani bir tane destansı roket atar planımız var yani. Titan için ama ben topla tame'lemeyi istiyorum da gerçi size kalmış ya aman ne dersiniz o. Eğer derseniz ki topla tame'leyin. Onunla tame'leriz. Ama şimdi değil yani Titan'a daha var haberiniz olsun. Çünkü daha Rex tame'lemedik. Ya daha Rex tame'lemedik. Rex falan tame'leyeceğiz daha. İşimiz uzun da. Ya kabiledeki yer doluyor arkadaşlar. Belki bakın arkadaşlarınız 2-3 kişi çağırıp kabileye alacağız arkadaşlar. Ama seriye dahil olmayacaklar. Merak etmeyin yani. Seriye dahil olmayacaklar.
Tame sınırımız olmasın yani, amacımız o. Sen bunu bayağı yedirmişsin abi. Ben geziyorum. Neyse. Hı. Aynen. Carbon Kibble 10 falan veriyormuş. Allah. Yok ya, daha 15 dakika falan oldu. Bir şey yok yani. O zaman arkadaşlar biz bu Bronto'yu eğitiriz. Bayağı bir malzeme kasarız dungeon için. Ondan sonra şimdi mi? Yani şimdi yüksek level'lı yok ki ya. Zor birazcık. Bulursak olur. Tamam. O zaman arkadaşlar belki şimdi Rex'le tame'leriz. Haberiniz olsun. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Bronto kalkınca açacağım.
Şimdilik görüşürüz.
Şimdi bizim Bronto kalktı. İçine eğerini de koyduk biz. Kibble koyduk bu arada çünkü uzun sürüyordu. İnsanın uğraşası gelmedi. Şimdi ben şu Argent'i kendime takip ettireyim. Gideyim. Meyve toplaya topla. Dur be. Aa, salak salak koşuyor. Hı. Zaten şöyle bir tane vursam bak. Etrafta hiçbir şey yok. Yine deli gibi malzeme kasıyor zaten. Bronto'yu seviyorum bu yüzden. <laughs> Neyse. Abi bu arada Ercan abi bir tane raptorları tame'ledi. Ay pardon. Çiftleştirdi şeyde. Haberiniz olsun. Şu an yumurtayı bekliyoruz benim gelmemi de. Abi bu Bronto her koskoca hayvan nasıl takılıyor küçük kayaya ya? Abi şuna bir tane altın tasma getirsene, bu çok yavaş ya. Öf, şuna bak nasıl kasıyor. Bu saman da kasıyor ha. Yani aynı zamanda odun da kasıyor. Bunun fiziksel hasarını vereceğiz arkadaşlar. Niye diye sorun. Daha fazla malzeme kassın diye. Hallederiz. Arkadaşlar şöyle hatta ama şuraya 2-3 tane vurayım. Sonra kapatacağım şu videoyu ya. Yani bir de şu Dimetrodon'un klima olayını göstereceğim dedim. Göstereyim de. Hop. Bu etrafta da çok şey yok abi. Hiç böyle ot yok yani. Şu diğer şu taraflarda var da işte. Ne oluyor lan? Ne vuruyor? Aynen öyle. Şu. Tamam abi.
Ya bu Trike ne yapıyor? Bir ölmedi ya. Ha, öldü. İyi hasar vurdu ha. Ya neyse arkadaşlar, biz şu Bronto'yu base'e götürelim. Ben de hatta size şu klima mevzusunu göstereyim. Ben Arge'ye biniyorum. Bu Bronto burada işte, temizlik, haberiniz olsun. Şu Arge'ye bineyim. Yumurtayı ver abi. Heh, tamam. Ben şimdi gidiyorum, şu klima mevzusunu göstereyim. Sonra da videoyu kapatacağım. Dediğim gibi bu kadardı. Bugünlük videomuz böyle olsun. İleride ne yapmamızı istiyorsunuz? Bakın serinin devamında ne yapalım? Dungeon'a mı girelim yoksa Griffin mi eğitelim? Bize bunları söyleyin. Biz de ona göre bir şeyler yapalım hadi hep beraber. Ercan abiyle beraber. Öyle. Heh, nerede Dimetrodon'umuz? Burada. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim öncelikle. Raptor yumurtasını bıraktım buraya. Diyor ki bakın çok soğuk. İşte oğlum. Oha, oradan buraya da etki ediyor lan. Bu her yere etki ediyor herhalde abi. Ha bak yok. Bak çok soğuk. Yo. Oha abi bu Dimetrodon ne kadar büyük alanı var. Dur abi. Ta base'in dışına çıktım, bıraktım. Ha bak çok soğuk işte, yumurta ölüyor. Yo, buraya da etki ediyor. Bence yok abi, bu Raptor yumurtası şu an kendisi okeyliyor. Tamam, biraz daha uzaklaşacağım. Ama şu an zaten çok güzel bir mekandayız yani. Burada etki edebilir harbiden. Ha, dur bakayım. Bırak. Ha. Yok abi, Raptor yumurtası kendisi şu an böyle rahatında. Hayır lan hayır, bir dakika. Kutuba götüreyim koyayım, ondan sonra götüreyim Dimetrodon'un yanına koyayım olsun. Ya niye bu kadar zor bir şeymiş gibi gösteriyor? Zaten Raptor o kadar değersiz bir hayvan ki oyunda arkadaşlar. Direkt mesela tame'leyebiliyorsunuz. Ay pardon, direkt çok normal bir tane ot yerine koysan da çıkıyor yani hayvan. Tamam. Ha, çok soğuk yumurta döllenmiş ölüyor. Görüyorsunuz. Götüreceğim şimdi Dimetrodon'un yanına koyacağım. Sonra Raptor'umuz yumurtası kendisi düzelecek. Şöyle bırakıyorum. Gördüğünüz gibi oluyor. Evet, bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere.